Merhaba, şöyle bir düşünün. Ya her gün attığınız o ufacık minicik bir adım, hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir güce sahipse, hani yüzde birlik bir iyileşme ilk başta kulağa pek bir şey ifade etmeyebilir, değil mi? Ama ya bir yılın sonunda sizi tam otuz yedi kat daha iyi yapacak olan şey işte tam da buysa, bugün işte bu konuya dalıyoruz. James Clear'ın iki bin on sekizde çıkan Atomik Alışkanlıklar kitabının e, damıtılmış özüne. Bakın bu kitabı okurken kenara alacağınız notlardan bile daha keskin, daha böyle rafine bir bakış açısı sunacak size. Küçük adımların nasıl devasa sonuçlar doğurabileceğine dair hemen uygulayabileceğiniz kanıtlanmış bir yol haritası. Amacımız kitaptan alınacak en değerli dersleri sizin için parlatmak.
Kesinlikle öyle. Anahtar kelime burada bileşik etki. Yani büyük, devasa sıçramalar değil de her gün o eklenen minicik ama istikrarlı adımların zamanla yarattığı o muazzam fark. James Clear bunu bizzat yaşayarak keşfetmiş biri. Hani iki bin ikide lisedeyken yaşadığı o talihsiz kaza var ya, yüzüne çarpan beyzbol sopası.
Evet evet hatırlıyorum o hikayeyi, ciddi bir travma.
Aynen. Kafa travması, uzun bir iyileşme süreci ama sonra Denison Üniversitesi yıllarında hayatını tekrar rayına oturturken tam da bu küçük, atomik dediğimiz alışkanlıklara sarılıyor. Yani erken yatmak gibi, odasını toplu tutmak gibi, basit ama e, tutarlı eylemlerle potansiyelini tekrar keşfediyor. Kitabın ruhu da aslında biraz bu kişisel dönüşümden geliyor.
Çok etkileyici gerçekten. Peki Clear'ın sisteminin temeli ne o zaman? Yani hedef belirlemekten farklı bir şey öneriyor sanırım, değil mi?
Tam olarak öyle. Clear diyor ki, hedefleri bir kenara bırakın, sistemlere odaklanın. Çünkü kazananlarla kaybedenleri ayıran şey hedefleri değil. Yani herkesin hedefi kazanmak olabilir sonuçta. Asıl farkı yaratan şey o hedefe sizi götüren tutarlı eylem sistemleridir. Hedefler size bir yön gösterir belki ama e, ilerlemeyi sağlayan şey sistemlerdir. Sonuçlar dediğiniz şey aslında kurduğunuz sistemlerin bir yan ürünü. Kalıcı değişim istiyorsanız hedefi değil, sistemi değiştirmeniz lazım.
Anladım, anladım. Yani sürece odaklanmak, sonucun kendisinden daha kritik. Peki bu sistemleri nasıl kuracağız? İşte burada o meşhur dört yasa mı devreye giriyor?
Aynen öyle. Davranış değişikliğinin dört yasası. Bir alışkanlığı kazanmak istiyorsanız onu bir, görünür kıl, yani aklınıza gelsin. iki, cazip kıl, isteyin. üç, kolaylaştır, yani yapabilin. Ve dört, tatmin edici kıl ki tekrar edesiniz. Kötü bir alışkanlıktan kurtulmak için de tam tersini yapıyorsunuz tabii.
Özellikle şu kolaylaştırın yasası kulağa çok hani günlük hayata direkt uygulanabilir gibi geliyor.
Başlamak genelde en zor kısım oluyor ya.
Kesinlikle. Üçüncü yasa bu. Kolaylaştırın. Eyleme geçmenin önündeki o sürtünmeyi azaltmakla ilgili. Çünkü insan doğası gereği en az çaba gerektiren yolu seçmeye meyilli değil mi? Clear'ın iki dakika kuralı tam da burada devreye giriyor işte. Yeni bir alışkanlığa başlarken onu iki dakikadan daha az sürecek kadar küçültün diyor.
Hmm, nasıl yani? Örnek verebilir misiniz?
Mesela her gün bir saat spor yapacağım demek yerine spor ayakkabılarımı giyeceğim deyin ya da her gün kitap okuyacağım yerine sadece bir sayfa okuyacağım. O ilk adımı, o başlangıcı ritüelleştirip kolaylaştırdığınızda gerisi daha kolay geliyor, ivme kazanıyorsunuz. Mesela mükemmel başlamak değil, sadece başlamak ve tekrarlamak.
Çok mantıklı. Peki ya dördüncü yasa? Tatmin edici kılın. Bu neden bu kadar önemli? Sanırım beynimiz anında gelen ödüllere bayılıyor, değil mi? İyi alışkanlıkların ödülü ise genelde daha uzakta.
Tam üstüne bastınız. Beynimiz anlık hazza programlı maalesef. Yani sağlıklı beslenmenin, sporun faydasını aylar sonra görürken sigaranın ya da abur cuburun keyfi anında geliyor. İşte bu yüzden iyi alışkanlıkların sürecini bir şekilde hemen tatmin edici hale getirmemiz lazım. En basit yolu ne? Alışkanlık takibi.
Takvime çarpı atmak gibi mi?
Aynen öyle. Takvimde o günü işaretlemek bile size küçük bir zafer hissi veriyor. Bir dopamin salgılanıyor. Bu da devam etme motivasyonunu acayip besliyor. Ve burada altın bir kural var. Zinciri kırma. Yani asla iki kez üst üste atlama. Bir gün kaçırırsan sorun değil, olur öyle. Ama ertesi gün mutlaka geri dön. Tutarlılık her şey. Bir kez atlamak kaza. Ama iki kez üst üste atlamak artık yeni bir, genelde kötü bir alışkanlığın başlangıcıdır. Buna dikkat etmek lazım.
Anlıyorum. Tüm bu yasaların, kuralların altında daha derin bir katman daha var gibi hissediyorum. Kimlik meselesi. Yani sadece ne yaptığımız değil, kim olduğumuz.
Kesinlikle. Davranış değişikliğinin zirve noktası budur. Kimlik değişimi. Hedef sadece sigarayı bırakmak gibi bir sonuç olmamalı. Hedef, sigara içmeyen biri olmak gibi bir kimlik olmalı. Attığınız her küçük olumlu adım, aslında olmak istediğiniz o kişi için kullandığınız bir oy gibi düşünün. Zamanla bu oylar birikiyor ve kendinize dair inancınız, kimliğiniz değişiyor.
Vay canına, bu çok güçlü bir fikir.
Öyle. Çünkü kendiniz hakkındaki hikayeyi, yani kimliğinizi değiştirmediğiniz sürece eski davranışlara geri dönmeniz an meselesi. Her eylemimiz bir tür insan olduğumuzu kendimize kanıtlar aslında. Bu yüzden ben sağlıksız beslenen biriyim demek yerine ben sağlıklı seçimler yapan biriyim demeye başlamak bile fark yaratıyor.
Küçük adımlar kimliği inşa ediyor.
Harika. Özetle Atomik Alışkanlıklar bize şunu söylüyor. Devasa hedeflerle boğuşmayın, onun yerine her gün sadece yüzde bir daha iyi olmaya odaklanın. Bunu tutarlı sistemlerle destekleyin ve en önemlisi bu küçük adımlarla olmak istediğiniz kişinin kimliğini yavaş yavaş inşa edin.
Ve şimdi size küçük bir düşünme sorusu bırakalım. Bugün atacağınız hangi küçücük yüzde birlik adım tam bir yıl sonra sizi bambaşka bir noktaya taşıyacak o ilk kritik domino taşı olabilir? Unutmayın, mesele bir günde dünyayı değiştirmek değil, her gün ama her gün istikrarlı bir şekilde ilerlemek. Mükemmellik değil, ilerlemeye asla son vermemek önemli olan.
Bizi takip etmeyi, eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu entelektüel serüvene ortak olmak, çalışmalarımıza değer katmak ve gelecekteki projelerimize yön vermek için size abone olmaya, yorumlarınızla bize katkıda bulunmaya ve beğenilerinizle destek olmaya davet ediyoruz. Unutmayın, her yorumunuzla bir felsefeyi, her beğeninizle bir ideali birlikte inşa ediyoruz. Düşünceyi paylaşarak büyüten tüm dinleyicilerimize şimdiden teşekkür ederiz.